Bizim kur farkı da dahil, kur farkını kenara koyarsak iki buçuk yıl önceki bugünkü değerlerle e, yaklaşık dokuz yüz milyon lira daha aşağıda borcumuz. O günkü değere göre. Bugünkü matematiksel değere göre yaklaşık üç yüz küsür milyon kur farkı ile beraber e, arada bir dört yüz milyon lira civarında düşüş gösteriyor. Yani kur farkı ilave gelmiş olan farkla beraber dört yüz milyon civarında. Kur farkı hiç döviz artmamış olsaydı dokuz yüz milyon lira borcumuz düşmüş olacaktı. Bunu ifade ediyorum. Ama elhamdülillah bütçe gerçekleşmelerimiz geçen sene bir milyon, bu sene gelir düzeyinde onun üzerine çıkacağımız anlaşılıyor. Bütçe bir borçlanma öngörmüştük hatırlarsanız bütçede. O da limitin altında kalacak. Ortaya çıkıyor. Onu inşallah önümüzdeki bütçe görüşmelerinde değerlendireceğiz. iki yüz elli milyon lira eski borca nakit para ödüyoruz. Bu şu demektir, her yıl iki yüz elli milyon lira veya iki yüz kırk milyon biraz daha altında borçlanmamız gerekir aslında borcu artırmak. Ödediğimiz kadar borçlanmıyoruz, bilginiz olsun. Meclisi bu konuda bilgilendirmiş olalım. Burada Yalı Kalorifer'in yaklaşık mali hesaplamalarını yaptık. İnşallah ihaleye yılbaşından önce ihalesini yapıyoruz. Bunu da meclisimizi bilgilendirmiş olayım. Bunların burada gündeme geliyor ama bakın bunu kamuoyunda bir kısım insanlar farklı şekilde de ifade etmeye çalışıyorlar. Gerçekten taranması, yürütülerek sürdürülebilmesi mümkün değil. Bunu biz Sayın Bakan, Ulaştırma Bakanı geldik, üzerine çok çalıştık. Ve bir gidip bakalım. Bu mümkün değil. Proje hazırlığı devam ediyor. İnşallah o konuyla ilgili netice ulaştığımızda da sizi bilgilendireceğiz. Diyorum, kabul edenler, kabul etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Hayırlı olsun.